Sevilmenin ne demek olduğunu bilmeden büyüdüm ben. Hayatım boyunca başımı okşayan bir annem, bana sahip çıkan bir babam mı olmuş? Sonra bir adam çıktı karşıma.
Seni seviyorum.
Hem de ne sevmek. Bazen içinde bir deliyle yaşadığını düşünüyorum. Sanki dışarı çıkıp seni ele geçiriyor.
Babam perişan halde. Sen evladını kaybettiysen o da torununu kaybetti.
İntikam benim. Onun değil. Kimseyi ilgilendirmez.
Sana yapılan o hain pusudan sonra evdeki adamları iki katına çıkardılar.
Bunca yıldır bir açıklarını bulamadın mı Mahmut?
Şu koca şehirde yaşayan bir kızım var benim, öyle mi?
O kız bir aileye, bir soyadına bağlılık nedir bilemez.
O benim karım olacak.
O sandığın gibi biri değil. Çok çok tehlikeli bir adam. Sakın evlenme Tekin'le.
Bunu nasıl izah edeceksin Tekin?
Seni herkesten çok seven benim. Nişanlına inanmıyorsun. Bir kere gördüğün bir kadının sözüne inanıyorsun ha?
Aşk nedir bilmiyorum ben.
Kendi yaralarınızı hep kendiniz sarıyorsunuz o zaman.
Yeni dizi Hatırla Gönül, Pazar akşamı Star'da.